Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gece bir kurşunlama olmuş. Bir anlatır mısınız?
Dün gece saat 12 gibi yani yeni uykuya girmiştim. Birden bir kurşun sesi geldi. Yani benim kendi odama geldiğini hissettim. Oradan bir yani ne oldu diye bir fırladım yataktan. Karşı odaya geçmemle yani kurşunun sesi kayboldu. Yani bitti sesi. Fakat herkes ayaklandı işte. O anda da hani olan oldu yani.
Sizin kaldığınız dairede mi kurşun isabet etti?
Evet. Biz kendi yattığım dairede.
Yani sizin yattığınız odaya da kurşun isabet etti.
Yani şimdi kurşun ilk önce beyaz yapı inşaat diye altımda bir şey var. Ne diyorlar ona?
İş yeri.
İş yeri var. Oraya hani normalde oraya sıkmışlar ama bu benim daireme de isabet etti. Olay öyle geçti işte. Ondan sonra da işte polis geldi buraya, takibe aldılar.
Herhangi
Nasıl oldu, nereden oldu diye soran oldu. İşte motorcu arkadaşı vardı. İşte motorcu arkadaş da işte izle etti. Kim oturuyor falan dediler bu dairede. Ben oturuyorum dedim. Öylesine işte geldiler, baktılar. Her şeyini yaptılar işte. Gereken ne varsa her şeyini yaptılar.
ölü yaralı var mı?
Ondan sonra işte gittik biz de ifade verdik işte saat 5 gibi. Olay öyle geçti. Bakalım böyle.
Ölü yaralı var mı?
Yok. Öyle yaralı yok.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Gece bir olay yaşanmış. Anlatır mısınız?
Evet. Eşim yatmıştı. Ben ayaktaydım. Eşim hani yattı 10 dakika sonra işte bir gürültüyle işte ürktük, bir ayaklandık. Benim kedim var. Kedinin peşine koştum. Ben onu tutayım dedim. O çok kendini böyle korkudan o yana bu yana savurdu kendini. Onu tuttum. Ben sadece dışarıda bir olay oldu zannettim. Ben hani buraya hiç geldiğini düşünemedim. Sonra işte bu koridora geldim, araya geldim. İşte eşimin yerde olduğunu gördüm. Dedim sen niye kendini böyle attın dedim. Ne oldu dedim. Hani ne kadar korkaksın falan diye. Eşime de hatta güldüm ben hatta eşime.
Ama meğer silah buraya gelmiş. Ben onu o anda anlayamadım. Sonrasında dedi ki şimdi dedi ki bir pencereye baksana dedi, nasıl kurşunlar geldi buraya dedi. Sonra burayı gördüm. Sonra dönünce bu duvarı gördüm işte. O olayla hani ilk buraya odaklandık. Sonradan fark ettik burayı işte. Öyle işte yani öyle bir şey yaşadık yani.
Kaç tane mermi isabet etti buraya?
Yani 10-15 tane falan diyorlar. Buraya herhalde 5 tane falan gelmiş. Diğerleri duvara, diş duvara gelmiş.
Daha önce de böyle bir olay yaşanmış.
Evet, alt kata, tamamen alt kata işte dükkana geldi. Yani dükkana saldırı oldu. Ondan o zaman da korkmuştuk yani bizim evimize de gelmez inşallah falan diye öyle bir korkmuştuk. Şimdi yani korktuğumuz başımıza geldi yani resmen. Öyle işte şeydir. Şimdi polislere sormuş oğlum da şey demiştir hani o anda motosiklete biri geçiyordu buradan geçiyormuş. Ona gelmesin diye işte olabilir demişler. Yani normalde dükkana saldırı olacakken sizin daireye gelmiş olabilir diye de tahmin yürütmüşler yani. Daha olay ne olduğunu bilmiyoruz daha.
Ölü ya da yaralı var mı?
Yok, çok şükür Allah'tan yok yani. Bir 10 dakikayla kurtardık yani eşim hani ölmüş olabilirdi şu anda. Çok şükür onu atlattık. Allah'ım korudu bizi yani.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.